Selamlar, merhabalar, köye ev yapıyoruz Part sekizde karşınızdayız. Bugün binamızın dış sıvasını yapacağız. Bütün işlemleri sırasıyla göstereceğiz. Bütün malzemelerimizi aldık ve yapım aşamasına artık başlıyoruz. Burada görüyorsunuz zaten belli bir aşamaya kat etmiş durumdayız. Bütün iskelelerimiz vesaire kuruldu. Malum köy yeri, köy yerinde de bu şekilde iskelelerle yapabilirsiniz işlerinizi sağlam bir şekilde. Kurduktan sonra bir problem yaşamazsınız. Belli bir süre geçti az önce izlediğiniz videonun üstünden, ardından yaklaşık bir beş on gün sonrasında kuruma işlemi oldu. Yine tabii eksik kalan noktalarımıza devam ediyoruz ve ardından görüyorsunuz bitmiş noktaların tamamı bu şekilde. Tabii eksik kalan noktamız oldu olmadı değil. Özellikle ön balkon kısmında şu an gördüğünüz yer yarım kaldı. Malzemelerimiz yetmedi. Orayı daha sonraki bölümde sizlerle paylaşmış olurum. Kendinize çok iyi bakın. Videoları takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.